İyice bir rahmet, üç beş günde güneşledi mi tamamdır.
İbrahim! Dişimizle, tırnağımızla sürdük bu tarlayı. Varımız, canımız, gitmişimiz, geleceğimiz, her şeyimiz bu tarla.
Öyle.
Kaptırmayacağız. Kimseler alamayacak elimizden.
Nasıl?
Neyse çaresi bulacağız elbet.
Çaresine paradan başka. Gülcan! Vakti saati mi yoksa?
Ümmühan! Gülizar yetişin! Gülizar, Ümmühan!
Ne oldu?
Koşun! Sancıdan ölüp bitmekte.
Geldim. Analı babalı büyür inşallah. Erkek maşallah, nur topu gibi maşallah.
Oğlan!
Babamın ismini koyacağım. Hasan. Göbek ismi de senin babacığından. İsmail. İbrahim'den olma, Gülcan'dan doğma, İsmail, Hasan.